Uzay filmlerinin vazgeçilmez sahnelerinden biridir galaksiler arası yolculuk. Gerçek hayatta bu keşfin ne zaman gerçekleşeceği bilinmez ama nasıl bir deneyim olacağı artık az çok tahmin edilebiliyor sevgili izleyenler. E, çünkü bu keşif tadılsın diye Türkiye'nin ilk ve tek Astra Lumina yürüyüşü İstanbul'a geldi. Ne demek bu? Aslında bir ormana gidiyorsunuz. Gece ormanda yapılan eşsiz bir e, yürüyüşle adeta yıldızlar arasında yolculuğa çıkmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Işıklar, sesler ve etkileyici görsel şovlarla büyüleniveriyorsunuz.
Ortam çok güzel duruyor. Kızlar çok meraklı.
Çok beğendik. Hala daha yürümeye devam ediyoruz.
Biz çok beğendik. İleride ne var diye çok merak ediyoruz.
Burası bir orman değil, sanki yıldızlarla dolu bir galaksinin tam ortası. Her adım başka bir bilinmezliğe kapı aralıyor. Gece yürüyüşüne katılanlar adeta galaksiler arasında dolaşıyor.
Amerika ve Avustralya'dan sonra Astra Lumina Avrupa'da ilk kez İstanbul'a geldi. Ormanda yürüyüş yapanlar kendilerini eşsiz bir deneyimde buldular.
Astra Lumina yaklaşık bir kilometrelik yürüyüş parkuru içerisinde yıldızların hikayesini deneyimleyen dokuz farklı alanda doğa ve teknolojinin multimedya tekniklerle yenilikçi hikaye anlatım dilini oluşturduğu büyüleyici bir gece yürüyüş deneyimidir. Ve evrensel bir tema olduğu için her yaştan misafirimize dokunabiliyoruz. üç yaştan başlayıp yetmiş yedi yaşına kadar devam edebiliyor.
Nefes kesen yürüyüş yaklaşık bir saat sürüyor. Davetliler yıldızlarla iç içe bir yolculuk yapıyor.
Birinci alanımızda gizemli bir geçitte başlıyor hikaye. İkinci alanda biraz daha deneyime hazırlık süreci var. Sekizinci alanımızda yıldız tarlalarımızda yıldızlara dokunabiliyor misafirlerimiz. Dokuzuncu alanda da finalde yıldızlar evlerine dönmeden önce insanların son dileklerini alarak gökyüzüne yükseliyor.
Bol bol fotoğraf çekiyorlar. Tıpkı uzay yolculuğuna çıkmış gibi unutulmaz bir deneyim yaşıyorlar.
Onuncu alanımızda da günün anısında bir fotobutumuzla yürüyüşlerini tamamlamış oluyorlar.
İşte galaksiye gitmenize gerek kalmadı. Galaksi İstanbul'a geldi.